Adem'in yaratılışı kıssasında Allah'ın ben yeryüzünde bir halife atayacağım sözü üzerine meleklerin itirazının hangi bilgiyle olduğu tartışmasına Araf suresinin 14. ayetindeki şeytanın bana onların diriltileceği güne kadar mühlet ver derken bizim yeniden diriltileceğimizi nereden bildi? Çünkü atamız henüz cennetten bile kovulmamıştı. Yani yazana kadar epey sıkıntı çekmiştir bu zat. Ben çünkü okuyana kadar bayağı, halbuki küçük cümlelerle yazsaydı daha rahat olurdu. Şimdi bunu tabii sık sık anlatıyoruz. Sık sık da soruluyor. Ne yapalım yani? Tahammül etmek lazım. Bazen yani sofraya otururuz değil mi? Günde 3 kere, bazen 2 kere neyse. Her sofrada mutlaka bulunan yiyecekler vardır. İşte ekmek vardır, su vardır, ne bileyim bir takım şeyler vardır. Hep her sofraya sürekli gelir ama bıkkınlık vermez. Bunlar da sürekli geliyor. Bunlar da size bıkkınlık vermemeli. Yani artık ne yapalım? Belki ilk defa bu soruyu soran şahıs bunu dinleyecektir. Siz çok fazla dinlediğiniz için tahammül edeceksiniz. Başka çaresi yok. Şimdi Bakara suresinin 30. ayetini bir daha açalım. Öncelikle şunu söyleyeyim. Ayeti biraz sonraki ayet-i kerimeler de gösterecek. Allahü Teala meleklere burada bir hitapta bulunuyor. Bu hitap sırasında Adem Aleyhisselam yaratılmış vaziyette. Adem Aleyhisselam'ın yaratılmasından sonraki bir konuşma bu. Çünkü şimdi zaten dikkat ederseniz ayetlerden onu rahatlıkla anlarsınız. Ve izgâle rabbuke lil melâike, bir gün Rabbim meleklere şöyle demişti. İnni câilun fil ardı halife. Şu topraklarda bir halife oluşturuyorum. Yani biri diğerinin arkasından gelen bir sistem. Galu etec'alu fîhâ men yufsidu fîhâ ve yesfikud dimâ. Melekler dediler ki, Ya Rabbi, sen orada yeryüzünde fesat çıkaracak, Ve kan dökecek birilerini mi? Yani öyle bir sistem mi oluşturuyorsun? Ve nahnu nusebbihu bihamdik. Sen her şeyi güzel yaparsın. Bundan dolayı biz hep sana boyun eğer, sana yöneliriz. Yani böyle bir şeye karar verdiysen mutlaka güzeldir. Ve nukaddisu lek. Ve seni tenzih ederiz. Sen yani hiçbir şeyi öyle temiz olmayan bir şeyi de yapmazsın, yanlış şey de yapmazsın. Yaptığın hepsi güzeldir. Ama bunlar kan dökerler. Gâle inni a'lemu mâ lâ ta'lemûn. Allahü Teala dedi ki ben sizin bilmediğinizi bilirim. Yani bunlar kan dökmeyecek demedi. Sizin bilmediğinizi bilirim dedi. Yani burada sizin bilmediğiniz bir şey var dedi. Sizin bilmediğiniz bir şey var derken demek ki söyledikleri bildikleri değil mi? Bildikleri ne? Halifelik olursa kan dökülür. Hani biri diğerinin yerine geçen sistem. Geçen hafta da anlatmıştık. Sık sık tekrarlanıyor dedik ya. Şimdi yeryüzünde önce hayvanlar yaratıldı, bitkiler yaratıldı. Yeryüzünde yaratılma tamamlandıktan sonra Adem Aleyhisselam yaratıldı. Her şey var. Şimdi melekler hayvanları görüyor. Bir kümeste iki tane horoz oldu mu biri diğerini öldürüyor, yerine geçiyor. Ama tavuklar birbirlerini öldürmüyor. Çünkü tavuklarda liderlik mücadelesi yok. Halifelik bu yani. Benim olsun, senin olmasın. Tavuklarda da olacak buna göre. Yani kadın erkek herkes de olacak. Tavuklar da burada hakimiyet benim derse seyredin gümbürtüyü. Hiç kümes diye bir şey oluşur mu? Hepsi birbirini öldürür. Şimdi Cenab-ı Hak diyor ki hepsi birbirinin yerine geçebilecek özellikte yaratılıyor. Yani o onun yerine geçmek istiyor, o onun yerine geçmek istiyor, o onun yerine geçmek istiyor. Böyle bir sistem. Bu hayvanca olursa gerçekten birbirlerini öldürürler. Nitekim insanlar birbirlerini hep onun için öldürüyorlar. Senin olmasın benim olsun. İşte şu anda mesela Irak'ta kan niçin aktı? Amerikalı dedi ki bura benim olacak, sizin olmayacak. Onlar da vermeyeceğiz sana dediler. Hadi buyur senin olsun deselerdi kan akar mıydı ama Irak'ta? Her yerde böyle. Her yerde böyle. Ama sizin bilmediğiniz bir şey var diyor Allahü Teala. Bilmediklerini de Adem'e bütün isimleri öğretiyor. Meleklere diyor ki hadi şunların isimlerini söyleyin bakalım.
Haklıysanız bu iddianızda, yani halifelik konusunda biri diğerinin yerine geçen, işte oğul babanın yerine geçer. Bu şu anda müdürü olan birisi vardı. Müdür yardımcısı onun aynı kaydırarak kendisi onun yerine müdür olur. O da vay sen misin beni kaydıran, dayanamadım der, tak diye vurur. <laughs> Olmuyor mu yani? İşte böyle. Ama bu mücadelenin bir başka şekilde yapılanı da var. O da hayvan gibi değil de insan gibi yapılmaz. O zaman bütün isimleri öğretiyor Adem Aleyhisselam'a. Haklıysanız hadi buyurun. Siz söyleyin şunların isimlerini. Diyorlar ki ya Rabbi bizde bir bilgi olmaz. Sen ne öğretmişsen o. Bilen sen, doğru karar veren sensin. Yani biz senin kararına karşı çıkmış da değiliz. Adem Aleyhisselam'a diyor ki anlat bakalım şu isimleri. Bütün isimleri Adem Aleyhisselam tek tek anlatıyor. Bütün isimleri bildirince ki zaten Allahü Teala Adem Aleyhisselam'a yazıyı da öğretmişti. İkra suresinde o var. Diyor ki ben size demedim mi? Ben göklerin ve yerin bilinmezlerini bilirim. Siz bunları bilmiyorsunuz. Sizin gizlediğinizi de aşağı vurduğunuzda bilirim. Ha bu halifelik bilimde olduğu zaman, sanatta olduğu zaman, bilgide, beceride olduğu zaman işte medeniyet doğuyor. O zaman medeniyet doğuyor. Birisi bir bilgi öğreniyor. Öbürüsü onu ondan daha iyi bilgi elde edebilmek için o bilginin orada olması lazım. Dolayısıyla orada rakibi öldürmek yok. Rakibi özellikle yaşatmak var. Bir medeniyet mücadelesi varsa rakip mutlaka yaşamalı. Hatta rakip ne kadar güçlü olursa başarı o kadar yüksek olur. Şimdi siz bakıyorsunuz o mesela işte şu önümüzde bir bilgisayar var. İlk zamanlar koskoca bir odayı dolduranken işte bu rekabetten dolayı ben daha iyisini yapacağımdan dolayı bak şimdi bundan da daha küçük oldu. Şimdi artık ceplerimize sığacak kadar küçük bilgisayarlar oldu. İşte medeniyet böyle doğuyor. Bu halifelik mücadelesidir bugünkü medeniyetin sebebi. Ama medeniyetleri yok eden de odur. Halifelik mücadelesi ilmi olursa muhteşem bir mücadeleye dönüşür. Ama hayvanca olursa koskoca bir medeniyeti yakar yıkarsınız. O zaman asıl olan bu mücadeleyi insanca yapabilmektir. Yoksa haşa çok yaygın olarak söyleniyor, insan Allah'ın halifesiymiş, haşa böyle saçmalık olur mu?
Peygamberimiz hayattayken halifesi var mıydı? Ha? Haşa Allah ölecek de ondan sonra yerine halife mi geçecek? Ya da haşa Cenab-ı Hak bir başka yere gidecek de yeri bize mi bırakacak? Böylece işte bu da gerizekalılık halife şeyi yarışması. Tamam onu yapsınlar da Allah'ın kitabını tefsir ederken niye yazıyorlar o saçmalıkları? Ve Müslümanların zihinlerini boş şeylerle, hurafelerle meşgul ediyorlar. Atamız diyor henüz cennetten bile kovulmamıştı. Senin atan cennete ne zaman girdi de kovuldu? O cennet bu dünyadaki bir bahçeden başka bir şey değildir. O cennet bu dünya. Bak şimdi bu ayete bakın. Allah diyor ki yeryüzünde halife, Adem'i yaratmış bu yeryüzünde, burada halifelik oluşturacağım diyor. Siz bu yeryüzünde yaratılmış Adem'i bir daha cennete gönderiyorsunuz. Oradan bir daha aşağı geliyor. Öyle şey var mı? O cennete giren bir daha çıkıyor mu ki? Onun adı cennetül huld. Ebediyet cenneti. Allah bu dünyada bir bahçeye yerleştiriyor Adem Aleyhisselam. Onunla cennet bahçe demek zaten. Yani bitkili bir bahçe, üzerinde bitki örtüsü olan bir bahçe. İşte sen ve eşin şu cennete yerleşin diyor. Bu yeryüzünde halifelik oluşturma kararından sonra.